Sırtlanlar gibi bizi parçalamaya çalışıyorlar. Ancak kendi aralarında anlaşamadıkları için tartışmaktan öteye gidemiyorlar.
Bunlar böyle birbirlerine girdikleri müddetçe savaşı çıkarmak mümkün olmayacak. Oysa bu savaş mutlaka çıkmalı. Üstelik Almanya savaşın içinde yer almamalı. Osmanlı Ruslara karşı yalnız kalmalı ki hem Ruslar hem de Osmanlı güçten düşsün. Onun için gerekli yerlere söyleyin. Tüm devletler isteklerinden vazgeçecekler. Konferanstan tek bir karar çıkmalı. Osmanlı hükümeti Balkanlarda ıslahat yapmayı kabul edecek. Bu ıslahatı yapmazsa konferansa katılan tüm devletlerin bölgedeki Hristiyanları korumak için gerekeni yapma hakları olacak. Böylece bu protokole dayanarak Rusların hiçbir itiraza mahal bırakmadan Osmanlı'ya savaş açması meşru hale getirilecek.
Gel.
Sultanım,
Evet.
Şer cephesi Londra'da şu kararı almış. Osmanlı Devleti Balkanlarda ıslahat yapacak. Yapılmaması durumunda imzacı devletler bölgedeki Hristiyanları korumak adına gerekeni yapma hakkına sahip olacaklarmış.
Bu iç işlerimize müdahale anlamına gelir sultanım.
Haklısın paşa.
Bu durum asla kabul edilemez sultanım.
Ne yazık ki her şey tam tahmin ettiğim gibi ilerliyor. Karşımızda savaş çıkarmaya meraklı bir sermaye var. Ve Avrupa ülkelerinden daha akıllılar. Bu protokolle Rusya'nın savaş çıkarması meşru hale getirildi. Ancak Ruslar bu savaşın onlara ne tür zorluklar getireceğini bilmiyorlar.
Peki biz ne yapacağız sultanım?
Biz bu devleti Anadolu'da kurduk. Gücümüzü Anadolu'dan alırız. Onların gücü bu topraktan çıkan yüce ağacın ancak dallarını budamaya yetecektir. Biz yeter ki uzakta kalacak ümmetimizle bağlantımızı ve ilişkimizi yitirmeyelim.
Peki ya Kafkasya'daki, Kuzey Afrika'daki, Balkanlardaki ümmetimiz ne olacak? Korumasız kalmayacaklar mı?
Biz Anadolu'da yaşadığımız müddetçe, bu ağacın kökleri ve gövdeleri yaşadığı müddetçe bu geri çekilme ancak yeni dalların yeşermesine sebep olacaktır.
Evet, bu biraz zaman alabilir. Büyük acılar da getirebilir. Lakin sonunda kaybeden biz olmayacağız. Gelecekte yeni bir dünya olacak. Ve o dünyada hak ettiğimiz gibi güçlü yerde oturacağız. Yeter ki bizden uzakta kalacak olan ümmetimizle bağlantımızı ve ilişkimizi yitirmeyelim.